Everything began on that summer day in 1976 with a tragic accident just outside town.
Her şey 1976 yılının o yaz günü kasabanın hemen dışında gerçekleşen trajik kazayla başladı.
The news of two young girls' deaths was splashed across the newspapers, the tragedy of Molly and Barbara.
İki genç kızın ölüm haberi gazetelere yansıdı. Molly ve Barbara'nın trajedisi. Ancak olay göründüğü kadar basit değildi.
But the event wasn't as simple as it appeared. 3 days after the accident, during Sunday service, the grieving father, who had lost his two daughters, lashed out, saying,
3 gün sonra pazar ayini sırasında iki kızını kaybeden yaşlı baba verecek hiçbir şeyim kalmadı. Lütfen karımı bana geri verin diyerek.
Karısı neredeymiş?
"I have nothing left to give.
Altyazı nereye gidiyor amına koyayım?
<laughs>
Please,
Git
Yan.
give me back my
Ömerlerden oku gel.
Ömer.
wife." The father never shared details about the incident.
Baba o günden sonra olayla ilgili hiçbir ayrıntıyı paylaşmadı.
After that day, he moved away, and no one ever entered that house again.
Taşındı ve bir daha hiç kimse o eve girmedi. O evde kalan sessizlik ve gizem şimdi o eve dönme zamanı.
Silence and the mystery that lingered in that
Karısı
Biz de bu eve
house.
neredeymiş chat?
gideceğiz herhalde.
Now, it's time to return to that house.
Oyunu bulamadınız mı? Dur söyleyeceğim.
Ferit yaşı. Yeşil. Türbe yeşili. Biz kimiz?
İncil'i bulun. 4 tuşuna basarak çakmağı yakabilirsiniz.
The lights must turn on from somewhere around here.
Alo.
Hi, sweetheart. Thanks again for going there for me. I don't want to miss my appointment with the psychiatrist. I've already been sad enough because of that house.
Bunlar kim?
Oh, and I forgot to mention before I left, could you grab a few notes and sketches from Molly's room?
Ha, eski haline gitti.
I would like to keep them as memories.
Molly ölmeden önce bu.
Her room is upstairs, on the right, and the key is probably somewhere in the living room. Mom, where are we going?
Tonti ne oldu oğlum?
Nowhere special, honey. Anyway, see you soon, love.
Oturma odasında anahtar.
I love you.
Daha kaza olmadan önceye mi gittik?
Yani o bilgiyi bize verdi işte. Molly'nin odasından notları al. Anahtarlar oturma odasında bir yerde. Peki abi. Ne oldu lan? Benim boyum mu kısa?
Çömüyor musun sen acaba?
Yo.
It's too dark in here.
Aa, zıplama var yaşasın.
I need to find a light switch or something to see better.
Işık benzeri bir şeyler bulman gerekiyormuş. Oturma odasındaymış aşkım. Oturma odasından çıktı.
Orası oturma odası mı sence ya?
Evet. Salon işte.
Bu ne lan?
Hap.
Nani önüme geçme.
Yani bir çektir git ya.
Bu ne lan?
Kitapları yakacağım.
O üst kata çıkacağız.
Bizi ne kovalayacak?
Ne bileyim ben de. Ha, bu odaya gireceğiz. Molly'nin odası da bura. Oturma odası sen şura mı diyorsun?
Yani bence orası.
Nerede olabilir dedi.
Oturma odasında bir yerlerde dedi. O yeşil kapak ne? Surprise kapağı. <laughs>
Bunun içinde olabilir mi? Romantik bir ortam. Burada yok. Burada yok. Aha buldum.
Jeez, those antiques scared me.
Lambayı da yak. Dökücü.
Yanmıyor.
Mum var orada.
Yanmıyor.
Bunlar
Bunlar yanmıyor.
renkliler mi yanıyor sadece?
Bu nasıl kapı lan? Evet. Anahtarı aldık. Molly'nin odaya gidelim. Şu mumları da yakalım. İnşallah bitmezler. Nasıl bir ev ya?
Her yerde kitap. Güzel ev.
Evet. Aa bak buraya oturuyorsun. Zzzz diyor.
Çünkü bir tanesi herhalde yürüme engelli. Hangisi? Barbara mı? Molly'nin odada güzelmiş.
Notlar mı bulacağız?
O turuncu not değil mi?
Hamster var lan burada, evini ne güzel yapmış çekmece ya Hamster. Hamster, Hamster Jenny from the Block.
<laughs>
Aa klozete bak ne diyecek? Kapaksız klozet. Isıtmalı herhalde, soba borusu var.
Ne bulacaktık Molly'nin odasında?
Niye göremiyorum? Notlar.
İşte Molly'nin notu. Tahtaya yazmış. İki tavşan.
Ha. Şeffaf yapmış onu. Lorem ipsum dolor. <laughs> Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Her gece ağladığını duyuyorum. Koridorun sonunda Barbara'nın odasından geliyor. Eskiden çok neşeliydi ama şimdi.
Benimle neredeyse hiç konuşmuyor. Onu rahatlatmaya çalıştığımda bana bakıyor. Gözlerini anlayamadığım bir şeyle dolu. Korku belki de. Ya da suçluluk. Babam sadece yorgun olduğunu, endişelenmemiz gerektiğini söylüyor ama daha fazlası olduğunu biliyorum. Her zaman odasında kilitli. Yazıyor ya da karanlıkta oturuyor. Bir keresinde anahtar deliğinden baktım ve onu babamın eski kitaplarından birini tutarken anlayamadığım kelimeler fısıldarken gördüm. Beni korkuttu ama anneme söylediğimde Barbara'yı rahat bırakmamı söyledi. Keşke her şey eskisi gibi olabilseydi. Onu özlüyorum. Bizi özlüyorum. Ama her gece o ağlamalar daha da yükseliyor ve onları duyan tek kişinin ben olduğumu hissediyorum. Ona ne oluyor? Neden kimse bana söylemiyor?
Şimdi Barbara'nın odasına mı gideceğiz?
Şimdi bir şey patlayacak, bir şey olacak. Bir korkacağız. Buradan çıkınca bir şey patlar, çatlar.
Barbara. Buram Barbara. Bakacaksın delikten.
Bakılmıyor.
Boyun yetmiyor ki. Sen acaba Molly misin? Ha bak Barbara'nın odası.
Where would our alcoholic bookworm hide the key?
Alkolik kurdu anahtarı nereye saklamış acaba? Bu alkolik kitap kurdu anahtarı nereye saklamış olabilir? Kitapların yanı içinde.
Alkolik kitap kurdu.
Alkolik kitap. O zaman şarapların yanında bir kitaplık bulmalıyız.
Niye hemen yanına koymuyor ya?
Acaba niye? Oradaki alkolik önemli bir veriydi ama alkoller nerede acaba?
Kitaplık diyor ama.
Tamam, alkolle kitaplıkların yakınında bir yerde olması.
Bence hiç öyle bir ipucu değildi ama hadi bakayım. Alkolik kitap kurdu. <laughs> Aynen ya. İlla uğraştıracak ya. Televizyonu bile kitapların üstüne koymuş. Bismillah. Koltuktan korktum.
Şu merdivene çıkmamız yok mu? Mümkün mü o?
Kitapların üstüne bak bakalım alkolik kitap yazıyor mu? Yok, kitabın üstüne şarap yazıyor.
Bu ne lan? Bunu kim kırdı?
Oo Seydo, hoş geldin yavrum.
Ampul var. Komple patlamıyor mu ya? Nerede bunun şeyi? Switch'i? Bu mu? Ananı sikeyim.
Allah'ım. Gerçekten böyle bir zamanlama olamaz değil mi?
O zzzz etmesinden iyidir. Böyle daha iyi oldu.
Aha, alkolik kitap kurdu. Onun içinde yok mu?
Yok, açılmıyor.
Yukarıya bak. Ok yukarıyı gösteriyor. Orada bence ya. Kapısının önünde.
Üst katta mı bakalım diyorsun?
Evet. Ben de.
Aha. Bir dakika.
Yürüyen kitap.
Bunları alıp... Aha. Alkol.
Alkolik kitap kurdu. Yürüdü. Aşkım.
Evet. Biz bunu hep yapabiliyor muyduk aşağıda da?
Hayır ya. Şu şeyi aç. Çekmece.
Dur lan, şurada bir şey mi var?
Evet.
Neredeydi o oda?
Barbara.
All right.
Allah'ım.
Oğlum.
I could have sworn that was locked.
Oğlum ne biçim açtın kapıyı ya?
Kendi açıldı.
Tepeden tepeden.
Kilitli olduğuna yemin edebilirim diyor.
Bak. Barbara yürüyemiyor.
Ha, oksijene bağlı. Hasta bu arkadaş.
Ama dikiş dikiyor.
Kedi. Kedi ile büdü. Ne bulacağız burada? Not mu? O ses senden mi geliyor?
<laughs> Evet.
Aha, notu buldum.
Is there someone else in here?
Burada başka biri var.
Biri beni kilitledi buraya.
Nasıl ya?
Bodrum anahtarının yeri ve bilmecede gizli olmalı. Ama cevap nedir? Sana dünyayı gösteriyorum. Ama ben canlı değilim. Bir yüzüm var. Ama asla konuşmuyorum. Ben neyim?
Gölge, hayalet.
Dünyayı gösteriyormuş.
Sana dünyayı gösteriyorum. Harita.
Yüzü varmış. Ama asla konuşmuyormuş.
Gözlük mü? Göz. Sana dünyayı gösteriyorum ama canlı değilim diyor.
Aa dur. Barbara'nın notu. Artık yapamam. Bir daha aşağı inmeyeceğim. O merdivenlerden her indiğimde sanki benden bir parça koparılıyormuş gibi hissediyorum. Karanlık etrafımı sarıyor ve nefes alamıyorum. Babam bunun annem için olduğunu, onu kurtarmanın tek yolu bu olduğunu söylüyor. Ama bu nasıl doğru olabilir? Bu nasıl onun isteyeceği şey olabilir? O yokken bodruma inmeye çalıştım ama anahtarı bulamadım. Aynı bilmeceyi tekrarlayıp soruyor. Sanırım anahtar burada saklı olabilir. İlk bilmeceyi sormuş.
Sana dünyayı gösteriyorum ama canlı değil. Harita ya. Açık gez buralarda bir şey bulursun belki. Bodrum'a ineceğim.
Bodrum'un anahtarını bulacağız o bulmacayı çözüp.
Anahtar Bodrum'da.
Bir dakika. 1937 Avenfuic.
Hayır ya, anahtar Bodrum'da demedi mi? Chat. Uyumayın lan chat. Anahtar Bodrum'da demedi mi? Ha, Bodrum'un anahtarını bulamıyorum dedi. Yeni yıla giderken yayın açan mı? Açalım lan. Başka bir işimiz yok zaten.
It must be the wind. Let me close the window.
Ya nasıl kaçırırsın orayı ya Mepe?
Aha. Biri yakıyor lan.
Allah!
What the fuck was that?
Siktir, korktum. Yapma şöyle şeyler. Haritayı bul o zaman. Gözlük, harita ne olabilir? Bilmece neydi? Deniz. Çıkma çıkma. Bulamadın ki anahtarı. Burada.
Dışarıda olabilir mi diyorsun?
Bence burada.
O kadar fener etki fazla aydınlatıyor, kör ediyor.
Çekmece açılıyor mu?
Burada bir yerde olmalı diyor bir de.
Harita işte. Anahtarın yeri bilmecenin cevabından çıkacak dedi. Helal.
Sana dünyayı gösteriyorum ama ben canlı değilim. Bir yüzüm var ama asla konuşmuyorum. Ben neyim?
Dünya oyuncak olabilir mi?
Yüzüm var. Kitap olabilir mi? Direkt.
Ama yüzüm var diyor. Yüzü olan ama konuşamayan oyuncak. Dünyayı gösteren. Var mı dünya küresi müresi?
Heykel olabilir ha. Belki orada dünyayı gösteriyor. Böyle eliyle. Bakalım bir heykel meykel varmış. Gezelim ya evi.
Alt katayım bari. Annesine niye yardım etmesi gerekiyormuş bunu?
Şu kırık değildir Enix.
Değildi.
Televizyon mu lan?
Al diğer tarafa at.
Evet.
Guess the best way to hide something is to
Televizyon.
Televizyonmuş lan cevap.
keep it in plain sight.
Hadi bakayım chat, hazır mısınız? Bezleri bağlayın. Bodrum'a iniyoruz.
Ronti. Çekil oğlum buradan. Ronti. Hadi ilerle.
Nani çektir git.
Hmm. A torch.
Oy.
A bit of light would be nice.
Aa, hepsi yanıyor otomatik. Çok iyisin.
<laughs> Korktu. İlk defa oyundaki karakter bizden bağımsız korktu.
Oyun Türk yapımı ha.
Burada anahtar mı bulacağız? Yo, Bodrum'da ne alacaktık? Anası için bir şey lazımdı. Neydi?
Notlardan biri mi?
Evet, o not. O bebeğim not değil miydi? Not işte.
Bak var ama. Yalar orada duruyor. Ama havada. Baltayı alabiliyor mu? Ya. Buraya niye indik lan biz?
Notta yazıyordu ya, Bodrum'a inmem gerekiyor, anahtarını bulamıyorum diye. Annem için.
Tamam, Bodrum'a annesini görmek isteyip Bodrum'a inmek istiyor ama anahtarı bulamıyor. Tamam, indik. Başka bir şey yok.
Bence burada bir not daha var.
Bence de var da notlar şeffaf olduğu için
Nasıl şeffaf?
bir garip bir sayfa ya. Burada var not gibi bir şey almıyor. Burada bir kapı mı? Burada var mı bir şey?
Alınmıyor hiçbiri.
Bak,
Aha. Şu mu? Yok.
parşömenler.
Ha?
Ana rulo halinde. Karanlık bizim indiğimiz yer. Şuna bak buna.
Bu da bir işe yaramıyor. Acaba yukarı mı çıkacağım geri? Olay bu kadar mı?
Yani hiç burada bir şey yok muydu?
Ne bileyim. Bir şöyle bir döneyim bakalım etrafa.
Nasıl götün götün koştun öyle? Elektrikler mi gitmiş?
Gitti ya. Allah Allah.
Bence aşağıda bir şey var ya bulamadığımız.
Normal yeni girmiş gibi düşün. Bunu yaktık.
Sonra o kendiliğinden hepsi yandı. Sonra bir korktu. Bir dönünce.
Bastım söndü az önce o. Tekrar basınca yanıyor.
Yak da ışık yansın.
Aha.
Aha.
No one, after lighting a lamp, covers it with a vessel or puts it under a bed, but puts it on a stand, so that those who enter may see the light. For nothing is hidden that will not be made manifest, nor is anything secret that will not be known and come to light. You highlighted this place. Light? Light.
Ne oldu? Light light.
Burada gizli bir şey olmalı. Neden ışık kelimesinin altını çizdim?
Yak onu. Anası. Hayır ya.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyormuş bunlar? Puta tapıyorlar.
Buraya elektrik vermemiz lazım. Şu kabloyu takip et. Pilarda, pilarda. Sven. Sıkıntı kalıyor.
Niye böyle bir yere gizli geçit yapmışlar ki?
Kabloyu bir takip etsek. Bunun arkasına mı geçmem gerekiyor?
Onu çekemiyor mu? Dolabı çek.
Hiçbir şey olmuyor.
Light'la ışık onun bilmecesi oydu.
Allah Allah. İpucumuz neydi?
Light'ı çevirdin, girdin içeri. Burada bir şey olması lazım. Orada ne var?
Bura nere? Ananı sikeyim.
O neydi kız?
What was that? I felt a breath on my neck.
Ah siktir ya. Öf. Ne evmiş arkadaş ya.
What happened here?
Daddy, it hurts so much. Please, when will it stop?
Bunlar da Walking Dead'tekiler gibi yer yapmışlar cebine.
Just a bit more. Hold on a little longer, please.
Onlar ahıra yaptıydı. Bunlar da
Will Mommy get better after this?
If you want Mom to get better, you need to
yerin altına yapmışlar.
Ne yapıyor bu anasının iyileşmesi için kan nakli mi?
hold on a bit more. I'm so sorry.
Çocuğa işkence mi yapıyor?
Annesini iyileştirmek için kızıyla deneyler mi yapıyormuş?
Galiba.
Anasına bakıp kızını almış.
Dur.
Do you remember how shocked I was when the doctor told me I had bipolar disorder?
Bipolarmış kadın.
But the truth is, my mother's suicide was never like they told us. My father found a way he believed could heal her, but the cost was Molly and Barbara's lives. He killed my sisters in rituals. He sacrificed them.
Hayda.
Why are you telling me this now?
Adam öldürüp kızları arabayla kaza yapmış.
Because this curse won't stop with our family. I lost my mom. I lost my sisters. And now there's only one way to end this cycle.
What do you mean? What are you planning to do?
I'm going to sacrifice our son.
Ya geri zekalı.
It's the only way to end this curse.
Bu bizim mi?
O üçüncü kardeşmiş.
No, I won't let you do this.
Biz miyiz oğlu?
You don't understand.
Hayır.
I've already started. You can't save him.
İkisinin oğlu.
Aa.
No, I won't let this happen.
Mal karı ya.
Arabaya koş.
Ananın götüne girsin lanet. Babası bunu da feda edeymiş. Ne oldu?
She can't do this. It's our own child.
Bunu yapamaz. Bir şeyler bir şeyler.
Faster. I have to catch up.
Bu ailedeki herkes bipolar bozukluğa sahip herhalde.
There has to be a way.
Burada bir yol olmalı. Bunun bir yolu olmalı diyor. Kadını yakalayacak oğlunu feda etmemesi için.
Damn it, what can I do?
Nerede feda edecekmiş?
I have to stop her.
Ha?
<laughs> Oğlu geyik miymiş? <laughs> Oğlu geyikmiş. <laughs> Oğlu geyikmiş. Bence de çok salak bitmeseydi. Oyunda bir şey yok ki. Bulmacı çözdün durdun. Korku unsuru da yoktu. Bir orada iskelet bir <laughs> yaptı tamam.
Oğlum arkadaşlarınıza yorum yaptırıyorsunuz olumlu olumlu. Bu iyi bir şey değil. Sizin adınıza kötü bir şey yani. Köşeyi dönmeye çalışıyorsunuz ufak meblağlarla da. Olmuyor be.